Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yıldızı Mert Ramazan Demir'den beklenen kareler geldi. Yakışıklı oyuncunun set hallerinden olan yeni karelerini sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.